Sosyal ağlar oyuncak bebek olsaydı ne olurdu? Görmek için videomuzu izleyin. Önce bir like kızı yapalım. Ona göre bir kıyafet yapalım. Arkayı, önü ve iki sarı kolu dikelim. Arkada bir kesim yapalım ve düğmeleri ekleyelim. Ne şık bir tişört. Gökkuşağı kalpli Likee logosunu çizelim. Likee yazalım. Pembe ve mor kumaştan iki şerit keselim. Hayır, bunlar pantolon değil, mini etek. İkinci kat tülü bu şekilde dikelim. Dikişi bir kurdeleyle kapatalım. Yüksek topuklu ayakkabılar bu görünümle uyumlu olacak. Eteğe tutkal uygulayalım ve üzerine sim serpelim. Telefonum nerede? Yeni görünümümün bir selfiesini çekmem gerekiyor. Sadece bir sırt çantasına ihtiyacım var. Ah, işte buradaymış. Telefonumu masanın üstüne koyacağım. Harika. Şimdi başlayalım. Dans etmeyi severim. Bu videodan sonra binlerce yeni takipçi bekliyorum. Sırt çantası için sarı köpük kağıttan parçalar keselim. Bükülme yerlerini belirginleştirelim. Şimdi onları katlayabiliriz. Kenarları aynı renkte bir fermuarla birleştirelim. Şimdi sadece fermuarı kapatmamız gerekiyor. Böylece hiçbir şey kaybolmayacak. Kenarları beyaz bir kordonla kapatalım. Askı olarak arkaya kurdeleler takalım. Öne bir cep daha yapıştıralım. Çok fazla renk var. Renkli puantiyeler günümü aydınlatıyor. Bir çıkartma ve etiket de ekleyelim. Bir kolye ucundan bir anahtarlık yapalım. Bir tutkal katmanı ekleyelim ve basılı bir logo ekleyelim. Şeffaf oje ile sabitleyelim ve bir halka takalım. Daha fazla sime ihtiyacımız var. Farklı simleri karıştıralım. Biraz bundan, biraz şundan. Tam da ihtiyacımız olan şey. Şimdi pomponlara yapıştırıcı sürelim ve simli karışıma bastıralım. Bir karabina ekleyelim ve bir anahtarlık yapmak için tüm pandantifleri takalım. Tasarımcı Likee sırt çantası hazır. O kadar eşsiz ki. Bu Barbie TikTok'u çok seviyor. Arkayı, önü ve bir çift kolu keselim. Ve tişörtümüz hazır. Akrilik boya ile bir TikTok logosu çizelim. Pembe ve mavi gölgeli güzel bir müzik notası. Üç boyutlu görünüyor.
Wow. Farklı bir kumaş parçası üzerine pantolonların ana hatlarını çizelim ve keselim. Bir pantolon paçası yeşil renk, diğeri kırmızı. Onları birleştirelim. Düğmeleri arkaya takalım. İşte bu kadar. Hadi deneyelim. Vay be, ne şık bir kıyafet. Beyaz spor ayakkabılar görünümü tamamlayacak. Siyah köpük kağıttan iki parça keselim. Bir daire ve bir yarım daire. Bel çantası yapmanın en kolay yolu. Parçaları yapıştıralım. Yanlara halkalar takalım ve kenarları birleştirelim. Bu çantaya kalın bir askı yapalım. Kenarı bir aksesuar zinciriyle süsleyelim. Böylece fermuar gibi görünecek. Sadece bir TikTok logosu yapıştırmamız gerekiyor ve çanta hazır. Harika bir görünüm. TikTok için mükemmel. Barbie'miz gerçek bir yıldız. Bu video patlayacak. Konfeti yağmuru, gülen yüzler ve harika müzik. Bir sürü izlenme alacak. Bu oyuncak bebek Instagram'a bayılıyor. Beyaz likralı kumaştan kısa bir sweatshirt yapalım. Kollar için iki parça keselim. Tüm parçaları birleştirelim. Arkada bir kesim yapalım ve cırt cırt yapıştıralım. Şimdi giymek ve çıkarmak çok daha kolay. Bisiklet şortu yapmak için ölçü alalım. Pembe likralı kumaş mükemmel olacak. Arkaya cırt cırt ekleyelim. Önde Instagram logosu olsun. Aksesuar zinciri ve neon holografik klasörden bir çanta yapalım. Parçaları yapıştıralım. Bir toka ve bir halka ekleyelim. Yanlara delikler açalım ve halkaları takalım. Bunlara bir aksesuar zinciri ekleyeceğiz. Vay canına, ne renkli bir çanta. Gerçekten göze çarpıyor. Telefonum, gözlüklerim. Sanırım ihtiyacım olan her şeye sahibim. Melisa bebekler hakkında paylaşım yapıyor. Çok popüler bir Instagram hesabı var. Çocuklarımla yeni hikaye yayınlama zamanım geldi. Selfie çubuğumu getireyim. Bugün dört bebeğim ve iki kedimle yürüyüşe çıkıyorum. Herkese iyi günler. İki karton şerit keselim. Ve bu şekilde katlayalım. Bir yapıştırıcı kullanalım ve iki sayfa yapalım. Kapakları süslememiz ve silikon saç bantları takmamız gerekiyor. Instagram defterlerimiz hazır. Onlara bugünün içerik planını yazabilirim. Kargodan ne gelmiş?
Vay canına! Instagram defterleri. Oraya gönderilerim için fikirler yazacağım. Eski bir kalem kutusundan rahat yastıklar yapalım. İçini dolduralım. Renkli kumaşlarla süsleyelim. Instagram logosu ekleyelim. Bir paketim daha var. Kargodan gelenler videosu çekeceğim ve size sahip olduğum tüm harika şeyleri göstereceğim. Vay canına, bu yastıklar çok güzel. Ve içlerinde sim var. Şişe kapağından halkayı çıkaralım. Kırmızı, sarı boyayla boyayalım. Boya kurumadan önce üzerine sim serpelim. Bir bıçağı ısıtalım ve plastik kalpleri keselim. Bir çıkartma ve simle süsleyelim. Ardından saç bandına takalım. İşte yeni bir aksesuar Likee. Deneyin bakalım. Harika görünüyorum değil mi? Hediye için teşekkürler. Eski LOL şişelerinden kokteyl şişeleri yapalım. Onları pembe ve maviye boyayalım. Likee çıkartmaları ekleyelim. Kapakları ve kupları beyaz boya ile boyayalım. Ardından üzerlerine sim serpelim. Güzel bir Likee doğum günü partisi. Bir sürü içecek ve kocaman bir pasta var. Konukların geri kalanını bekleyelim. İşte buradalar. Gelmiş geçmiş en havalı partiye hoş geldiniz. Yiyeceklerden alın. İyi eğlenceler. Misafirler Like'ye pek çok hediye verdi. Bu sevimli çocuk da kim? O bir TikTok yıldızı. Ona bir tasarımcı tişörtü yapalım. Akrilik boyayla sıçramalar oluşturalım. Soyut bir tasarım yapalım. Çok şık ve havalı. Mavi boyayla diğer bacağa aynısını yapalım. Holografik bir klasörden TikTok logosu keselim ve bunu tişörte yapıştıralım. Ana hatlar oluşturalım ve yazı ekleyelim. Holografik şeritleri pantolonun ve tişörtün yanlarına yapıştıralım. Ne kadar havalı bir kıyafet. Bu TikTokçu gerçek bir moda yıldızı. Siz bir de şapkamı görün. Ken'in beyzbol şapkasını siyaha boyayalım. Dağınık fırça darbeleri yapalım. Şapkanın üzerine TikTok yazalım ve bir logo yapıştıralım. Kapağa şeffaf oje sürelim. Şimdi görünüm tamamlandı ve TikTokçu randevuya çıkmaya hazır. Merhaba, sana bir sürprizim var. Çantaya bak.
Wow.
Logoları ince bir mıknatısla yapıştıralım. Ve pırıltılar, yapay elmaslar ve simlerle süsleyelim. Herkes için mıknatıs var. Bunların hepsi çok havalı. Mıknatıslara bakmak ister misiniz? Bugün harika bir video çekiyoruz. Pekala, yayındayız. Sosyal ağ bebeklerinden en çok hangisini sevdiniz? Yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni videolarımızı kaçırmazsınız.